Yapmış e, bir siyaset insanı. E, eski Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı e, Erdoğan Bayraktar Sayın Bakanımız. Belki herkes hatırlamayabilir ama aramızda kıymetli abimiz Erol Köse var. E, ben kendisini yakinen tanıdığım için e, kendisi efsane belediye başkanlarındandır. Eski İzmit Belediye Başkanı. E, bugünkü adıyla Marmara Birliği Belediyeler Birliği'ni kuran, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde uzun yıllar, uzun yıllar siyaset yapmış, e, herkesin saygı duyduğu, aynı zamanda burada olmasının sebebi Türkiye'de ilk kentsel dönüşümü böyle on binlerce daire yaparak Türkiye'de tatbik etmiş bir yerel yönetici. E, kendisine hoş geldin diliyorum. <laughs> E, aramızda kıymetli belediye başkanları var. E, benim çok sevdiğim e, arkadaşım, dostum, e, çok başarılı olacağına inanıyorum. Sancaktepe Belediye Başkanımız Alper Yeğin. E, kendisini yakından izlemenizi tavsiye ediyorum. Hizmetleriyle ön plana çıkacak bir genç bir belediye başkanımız. E, tabii ki ev sahibimiz Mesut Bey, Sayın Mesut Kösedağ. O tabii ev sahibi olmanın kendisinden de rica ettim. Bu çalışmalarda bizle birlikte oldu. Bu gecenin düzenlenmesinde de hem fikri hem de e, davet organizasyonu bazında yardımcı oldu. Kendisine teşekkür ediyorum. Tabii saymakla bitiremem. Burada Şile'den dostlarımız var. C H P Şile İlçe Başkanı var burada. Yakın dostumuz Aras Bey. Hoş geldin diliyorum. Burada Cem arkadaşımız var. Gene burada siyasi partilerde. Burada unuttum. Özür dilerim Baki Başkan. Bu akşam Ekrem Bey gelemedi. Gerçekten e, program olduğunu ben biliyorum. iki üç kere de gün içinde konuşuldu bu. E, C, e, Ekrem Başkan'ın yakın çalışma arkadaşı Baki Aydöner var. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi, yerel yönetimlerden sorumlu ve inanın Baki Bey hepimizin dostu şundan sebep. AYİDER her telefonunu açtığında bize her konuda yardımcı olan, bize kolaylık sağlayan bir arkadaşımız. Ona da hoş geldiniz diliyorum. <clears throat>